Ha, bela al bela.
Hayda var. Var. Allah kahretmesin var.
Bir düşman kaldı.
Bıçak at bıçak.
Sıradaki. Hiç yakıştı mı
Ne yaşadın?
Ha, elime soruyordum ha.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Dön kanka dön.
Rubar'ın şoklarlara bak.
Ben öyle
Oy.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ben şunu... Baran iyi vursa bile. <laughs> İyi vursa bile laf söylüyorum.
<laughs> Yemin ederim var ya, Rubar'ın oklarından oynayamıyorum ya.
Ah. Kamerayı kıracak.
Sola mı geç?
Müthiş bir ok atacağım.
Burayı vurayım.
B pik almıyor.
Ya Allah. Allah ne yapıyorsun Rubar, internetten bakmış gelmiş.
Görüş sağlıyorum.
Amına koyayım nereye attı? <laughs> Yavru var.
Sky A'dan orba aldı.
Alacağız. Basit bir oyun. Okey.
Ay.
Kalan son oyuncu.
İki etkisi. Şu oku izle mesela. Şu tık tık kutuya değecek. Hoppa.
Çok iyiydi bu arada. Değdi bu galiba. Konuşmayı unuttum.
<laughs> Değdi galiba o.
<laughs> Galiba değdi galiba.
Yasin self pickler. Yasin self. Mid var.
Çok
Obuz nereye gitti?
Bilim havası.
Yasin o neydi?
Ben böyle oynanır. Kimseye mobbing yapmayacak.
Niye kazanıyoruz biliyor musunuz? Rubar Neon oynamadığı için.
Niye?
Tam ok da atamıyor.
Yo artık.
<laughs> Ok da atamıyor ama olsun.
Duvar atma atma. Bekle Zelal atma.
Bura bura bura.
Oldu. İnfo verdi.
Heaven'da trap var bu arada.
Dönüyor bu arada. Koru beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Baran salaksın lan ya.
Ne yaptın? <laughs>
Mobbing yok, mobbing yok.
Ok ve yay eski moda olabilir.
Baran'lık şey değildi.
Ama ne varsa eskilerde var.
<laughs> Değil mi?
Yardım yardım yardım.
Burası burası. Sert sert.
<laughs>
Sert. Yasin aynı yer, Yasin aynı yer. Molly atsana yere. Molly at.
Çok oku.
Yele bir molly geldi. Yele.
Bir dakika.
A kuracak, A kuracak.
Yele moli mi geldi yele? Yele moli mi geldi?
<laughs> A kuracak.
Ya A nasıl kuruyor?
A kuracak.
Ananı sikeyim.
Niye? Hadi hadi hadi. Ultim hazır. Ha. Ben kaçar. Spike B'de bir düşman kaldı.
Barancım bak B girişte volunu şöyle atıyorsun.
Ha, evol yok.
Dolduruyorum.
<laughs> Güldürme bir dakika. Güldürme.
Serhat güldürme, eğimim bozuldu.
Ben kaçar.
Serhat duvarını
Ya neden Heaven Smoke?
Spike B'de ayakta kalan son oyuncu.
Yasin!
Atamıyorum. Benim beyin çalışmıyor şu an.
127'ler.
Neden bu Heaven'da Smoke hiçbir zaman şurada değil?
Spike bende. Gekko düştü.
Girme girme.
Of.
Oğlum.
Sayda koşacağım.
Ondan sonra.
Hayır. <laughs>
Smoke neydi?
<laughs> Bir dakika.
İyi deneme.
114 Sage, iki tane mid var.
Ben kaçar.
Serhat çekildi. Serhat.
Salak.
Tamam bekleyin orada, bir şey olmaz. 114 vurdum
Bolu kırdı.
Ya.
Sage'e.
Bolu kır, bolu acil.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hayır hayır kırmayın, kırma kırma.
Serhat. Serhat Q nerede? Serhat Q
Aman koyayım.
Kırma.
yok mu?
Lan yardım.
Görmesinler sizi.
Amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Serhat nereye smoke attı? Serhat buraya smoke atıyor.
Geçmiş verilere bir bakalım.
<laughs> Serhat <laughs> Serhat o smoke neydi?
Ya, Yasin yüzünden öldüm. <laughs> Elim çarptı.
Alarm botu çıktı.
<laughs>
Spike oğlum.
Dela bak.
Serhat.
Neon Heaven'a çıktı. Neon Heaven.
B'de düşman görüldü.
Bekle bekle biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama Baran.
Abi orospu çocuğu durmuyor yerinde.
Bela.
Umarım artık var ya masa yetmedi mouse'dan.
İki kişiye bela.
Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Bol açmadı, açmadıysa.
Burada burada burada.
Yürü kaç.
Sola gerek yok gel.
Rubar geliyor Rubar.
<laughs> Yok.
Ben kaçar.
Çık gitme gitme.
Helal sana, çok iyi.
Hadi hadi hadi. Yerleştirildi.
Onun ne var?
Bana işini öğret.
Ben kaçar.
Bu kadar abi, bu kadar oyun oyun oyun.
Böyle cesaretli oynamak lazım Rubar.
Kaç mermi kaldı?
abi.
Ultim hazır.
2.
İki tane dedi. Bir tane vurursun.
Ama Heaven'da bizi bir
Bana işini öğret.
Ha.
Bura.
Bak gene geliyor Rubar.
Gelme. Gelme gelme gelme.
Gelme amına.
Geri çıkın, ultim var.
Sayda girdi panelde.
Sayda.
Canı yok ne onun?
Sayda ultiyle alırız. Çık geriye.
Yapıştır Yasin ultini. Gökte yarrak var hadi.
Yerleştirildi.
Yasin'in ultinin yarısı başa.
Bana işini öğret.
Önünde trap var. Kır.
Ben kaçar.
Rubar yaptın onu, yaptın.
Backside.
Hadi bakalım.
Ben Neon kazanıyor.
Var. Allah kahretsin.
Oo, orospu evladını öldürdü.
Bu kadar, bu kadar. Resmen de.
Bizim Neon'umuz daha iyi.
Vs bizim Neon.
Yapma Rubar.
Rubar fena gaza geldi.
Serhat yapma lütfen. Serhat yatıyor.
Yeniden savaşa.
Bana işini öğret. Sana pik verme. Pik görmesinler.
Tamam ben site'deyim.
Görmeyince direkt giriyorlar çünkü hiçbir şey kurmadan.
Burası burası.
Smoke geldi.
Tamam, eğer kurarsa çıkın site'tan. Nice oğlum. Helal lan size.
Hadi. Siktirin gidin.
Ez.
Hadi düt düt. Düt düt.
Bana bulaşmayın demiştim size.
GG ve P yazmış bir de gerizekalı. Oğlum bu maç nasıl kazandık lan?
Bana işini öğret.
Barancım trap'ini adamların yani bizi göreceği yerlere at. Oraya değil mesela bak. Burada trap çok iyi Cypher oynuyor ya.
Ya atmayacağım buraya. Buraya atmayacağım Zerrin abla. Sessiz. Sessiz.
Bana işini öğret.
Rubar bu. Sessiz var mı?
Annem kızıyor, sessiz.
Bana işini öğret.
Main side'a girsin.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Orada sal. Var gördün ha.
Var. Oo.
Gördün mü lan?
Spiderman oynuyorum ona koyayım.
Gördün mü?
Bana işini öğret.
Budur abi vur.
Tuttum.
Vur şunu.
Bıçaklayacağım valla onu. Vallahi bıçaklayacağım onu. Aman oğlum.
Orospu.
Yakıştı mı sana?
Geri alıyoruz arabayı.
Sonra
Oh.
Değiştiriliyor. Uzatma.
Bana işini öğret.
Yedi.
Oy, Ne yaptı oğlum?
Oh my god. Oh.
Can var mı?
Amına koydum. Ne ara? Ya bak aptal Yasin. Yiğit'e baksanıza Yiğit'e.
Var daha yatırmadın mı var daha?
Allah aşkına Yiğit'e bakın.
Yatırmadın mı? Hadi iyi geceler, görüşürüz. Hadi iyi geceler.
Yavru var götünü sikeceğim senin.
Hay ya.
Hadi iyi
Sikerim seni ha.
Oha ya.
geceler, iyi uykular.
Oha ya. Saat 3'te de yatırmazsın ya.
Yavru
Amına koyayım maçın ortasındayız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye ses verdin?
Oğlum gitsene Spike'a, salak mısın?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Onunla hiçbir şey yapamazsın, silah al nereden?
Hızlı hızlı.
Oo, tokat gibi cevap geliyor galiba.
Hamle. Birden tank diyor ölecek sanki. Canım.
Ay. Ay. Oh shit.
Oy.
Tokat gibi bir cevap geldi.
Yatırmış özgüveni var.
Bir eliyle cirt diyor kral şu anda.
Silaha bak amına koyayım.
Hadi bakalım. Çekilin yolumdan.
Helal. Helal.
Helal.
Helal.
Hadi lan.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Hala adam arıyor.
Oğlum ölmüş mü lan adam?
Abi Odin zamanı bak. Odin zamanı.
Harbiden de Odin zamanı.
Bir şey diyeceğim, uzatma geliyor sanki.
Patlamalar hiç
Ananı sikim başladı, seri başladı.
Gelme gelme gelme.
Abi yine mi ama?
Biri... Neyse siktir et, hepsi orada.
Ben kaçar. Yerde. Alın size. Ultim hazır.
Hocam eline sağlık.
Hızlı hızlı.
Ya estağfurullah da şimdi bu şans mı yoksa yetenek mi hile mi ne diyeceğim bilemedim sana.
Yetenek yetenek hep böyle.
Hazır olun yoksa yetişemez.
Spike C'de düştü.
Şurada. Git başımdan.
Bir düşman kaldı.
Ve son.
Bana işini öğret.